Saat üç kırk üç. Saat altıda evden çıkacağım. Saat yedide doğumu var. Saat yedi gibi <laughs> hava aydınlanacak. Ben altıda evden çıkacağım. Böyle bir kalkayım, Beşiktaş'a gideyim diyorum. Beşiktaş'tan bir vapur yapayım. Yaralarıma iyi geleceğini düşünüyorum bu güzel gezintinin. Abi ne kadar böyle şey, artık günlerdir evdeyim. Günlerdir evden çıkmadım ve çok şey görünüyorum şu an. Bok gibi. Sararmış AirPods kılıfımı takacağım çünkü daha yaşanmış hissettiriyor. Ya bilmiyorum, bazı şeyler daha yaşanmış hissettiriyor bana ya. Mesela telefonum kırıldı. Telefonumun ön ekranı kırıldı. Evet, kırılmamasını dilerdim. Kırılmasaydı daha iyi olurdu. Ama yani kırıldı ve sanki benim oldu gibi hissettiriyor. Daha benimmiş gibi hissettiriyor artık. Bilmiyorum ama böyle saçma sapan aptal boktan sararmış AirPods kılıfımı da taktığıma göre hayat ilerleyebilir benim için diye düşünmekteyim. Arkadaşlarımın hepsinin işleri var. Buluşamıyorum doğru düzgün. Evde gerçekten canım çok sıkılıyor. Çok böyle bazı noktalarda o kadar doluyorum ki. Tamam, tek başıma olmayı seviyorum. Tek başıma bir şeyleri halletmeyi seviyorum ama günün sonunda gerçekten yalnız hissetmek hiç hoş olmuyor yani. Saat sabah dört oldu. Saat ikide uyanıyorum. Sabahlara kadar uyumuyorum. Dizi izliyorum. Yeni bir diziye başlıyorum. O diziyi bitiriyorum, ona başlıyorum. O diziyi bitiriyorum, ona başlıyorum. Sabah uyanıyorum, duşa giriyorum. Sonra tekrar yatağa gidiyorum. Hep aynı döngü ve bir haftadır bu döngü devam ediyor. Normalde ben asla bir gün bile evde durabilen bir insan değildim. Çok sıkılırım evde durmaktan aslında ama bir hafta nasıl geçti hiç ama hiçbir fikrim yok. Panom çok tozlanmış. Fotoğrafların hepsi çok tozlanmış. Şu an ona bakışıyorum. Buradaki her şey şu an çok tozlu ve saçım başım çok dağınık benim. Biraz yine kendimle baş başa kalayım.
Evet, burada denize karşı Bade İşçil edasıyla aşırı bir overthink yapıyorum. Çok saçma rüyalar görmüştüm bundan önceki gece. Onun overthink'ini yapıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Çünkü çok iğrenç bir rüyaydı gerçekten. Bir daha asla öyle bir rüyayı görmek, hatırlamak dahi istemiyorum. Ama şu an hatırladığım için kendime çok sinirliyim. İğrenç bir gün ya. Üf, günaydın. Şimdi Beşiktaş'tayım ama şöyle bir şey var. Ee, Kadıköy'den vapur saat altı kırk beşte kalkıyormuş. Beşiktaş'a gelmesi yedi on beşi buluyormuş. Yani Beşiktaş'tan Kadıköy'e kalkış, ilk kalkış yedi on beşte oluyor. Ve yediyi yedi geçe gün batımı başlıyor diye gösteriyor internette. Doğuyor yani şu an gün ve ben <laughs> böyle yürüyorum. Yanımda koşan bir adam vardı daha yeni. Bomboş bu arada. Bilmiyorum. Ya içimde bir boşluk var, sanki hiç dolmuyormuş gibi hissediyorum. Sabahın köründe yani otobüstekiler falan bilseydi acaba sabahın altısında evden çıkıp sırf vapur yapmayı ve ya sabahın altısında ben Kadıköy'de ne bulacağım ayrıca, kafe falan var mıdır açık bilmiyorum. İçenler falan var. Of. Burada overthink'in ikinci partındayım. Burada daha az overthink yapıyorum çünkü gün aymıyor şu an. Kadıköy'e geldim. Şu an yürüyorum. Yiyecek bir şeyler arayacağım. Saat çünkü yedi kırk sekiz. Burada insanların mesela yemekleri yaparken nasıl bir overthink'e düştüğünü düşünüyorum her zamanki gibi. Burası benim küçükken ilk Kadıköy'e geldiğim ve gittiğim kafeydi. Ablamla beraber gitmişim, sufle yemiştim. Çok iyi hatırlıyorum. Burada sokakta yürüyorum. Süper. Evet. Çıkmaz sokakmış bu arada burası. Sonra tekrar geri yürüyorum o yolu. Daha yeni kahvaltı yaptım. Şimdi tekrar Kadıköy iskelesine doğru yürüyorum. Oradan vapura bineceğim ve Beşiktaş'a geçeceğim. Öyle Beşiktaş'ta da Palace Cafe'ye gidip orada bir şeyler içeceğim biraz. Kendime gelmeye çalışacağım.
Bu kedi için ayrı ses kaydı atmak istedim çünkü bu kedinin bende yeri apayrıdır. iki bin yirmi üçte ilk işim olan Pause Cafe'de ben çalışırken bir yıl aşkın bu arada çalıştım ve farklı kafelerde çalışırken de destek attım sürekli Pause Cafe. Hala gelir giderim müşterisiyimdir yani. Sürekli overthinkliyordum ve bu kediyi anlatıyorum her açılışı olduğumda ve arada bir gittiğimde hala gidip bir şeyleri anlatıyorum ve biraz daha psikolojisini bozuyorum. Hayvan belki benden dolayı hırçın olmuş olabilir, hiç fikrim yok. Eskiden böyle değildi. Burada da ayaklarımı gösteriyorum çünkü neden olmasın, eve gidiyorum. Bu ayaklar sabahtan beri yorgun bir şekilde yürüdü. Evdeyim. Odamdayım. Uzanıyorum ve uykum var. Saat ee, bir dakika ya. Saat altıyı kırk beş geçiyor. Uykum var. Çok yorgunum. Gözlüğümü taktım. Dexter izliyorum bir yandan. Uyumamak için kendimi zor tutuyorum. Annem bir yandan yemek hazırlıyor. Öyle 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 öyle. Bir Mersinli olarak annem tantuni hazırlıyor. Tantuni yiyeceğiz. Öyle yani. Bugün çok fazla çekemedim bu arada. Çek, yani en son Kadıköy'de çektim. Ondan sonra hiç konuşmadım kamera açıp. Çünkü ee, ilk çalıştığım kafeye gittim ve arkadaşlarımla biraz konuştum, sohbet ettim falan. Hiç kameraya çıkartmak veya konuşmak, bir şey yapmak içimden gelmedi. Öyle yani.
Oh, hello.